Modern Warfare 3 neden hiç sevilmedi ve hemen unutuldu merak ettiniz mi? Dilerseniz gelin sizlere anlatayım. Bu arada ilk defa böyle bir eleştiri tarzında video çekiyorum. Ufak tefek hatalarım olabilir arkadaşlar. Hatalarımı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Dilerseniz videoya beğenilerinizi ve yorumlarınızı attıysanız başlayalım. Call of Duty Modern Warfare 2019'da çıkarttığı yeni seriyle bana kalırsa çok iyi ilerliyordu. Ardından Modern Warfare 2'yi de 2022 yılında çıkarttılar ve onun hikayesiyle de bana kalırsa 2019'daki kadar iyi olmasa da yine gayet iyi bir iş çıkarttılar efendim. Ardından daha bir yıl bile geçmeden Modern Warfare 3'ü 2023 yılında çıkarttılar ve hiç kimse tarafından beğenilmedi maalesef. Bunun en büyük nedeni bana kalırsa kesinlikle sanki bir DLC oynuyormuş gibi hissettiren hikayesiydi. Single player modu bize bir hikaye anlatmaktansa sanki haritaya botlar yerleştirilmiş ve git onu vur kafasında yapılmıştı. Bir olay akışı var ama ne yaptığınızı bilmiyordunuz. Sadece ilerleyip düşmanları öldürüp bölümün sonuna gitmeye çalışıyordunuz. Ayrıca yeni getirdikleri Open Warzone sistemi de boktan oynayışa tuz biber oluyordu. Şimdi Open Warzone sistemi ne derseniz oyun böyle sizi bir bölgeye atıyor efendim. Bu bölgede istediğiniz gibi serbestçe dolaşabiliyorsunuz. Yani yarı bir açık dünya gibi düşünün. Peki bunda ne kötü diye soracaksınız, hemen açıklayayım. Oyuna mesela ben bir susturuculu tabanca ile başlıyorum. Böyle hayalimde gizlice ilerlemek var. Ardından haritaya böyle iniyorum. Oyunda bir sandık görüyorum böyle şaşalı şaşalı. Hemen yanına gidiyorum. Çat açıyorum. Altın kaplama bir AK-47. Tabii ben o sırada sorguluyorum bunu. Lan ben hikaye modunu mu oynuyorum yoksa multiplayer'da böyle bir gezintiye falan mı çıktım diye. Böyle silahların üstünde pembe mavi CS skinleri gibi sıralama yapmışlar. Resmen dalga geçer gibi modifiye etmişler efendim. Şimdi ya bu oyunun hiç mi iyi bir tarafı yok diyeceksiniz. Tabii ki var. Mesela grafikleri, vuruş hissiyatı, sesleri yapmada bayağı iyi bir iş çıkarmışlar. Ama bunlar zaten ilk iki Call of Duty oyununda da olan şeylerdi. Yani aynı şeyleri alıp üzerine ekleme yapmamak yine iyi bir iş yaptığınız anlamına gelmez. Sen bir şeyi alıyorsun, kopyalayıp yeni oyununa yapıştırıyorsun ve al bu da iyi diyorsun. Yani bu iyi bir şey değil aslında. Senin buna ekleme yapman lazım. Son olarak ise oyunda değinmek istediğim en kötü şey oyunun tabii ki de final bölümü efendim. Eğer oyunla ilgili spoiler almak istemiyorsanız videoyu burada kapatabilirsiniz. Soap MacTavish gibi profesyonel bir askerin tek kurşuna bok gibi ölmesi açıkçası yüreğime dokunmadı değil. O kadar karaktere bağlan, kendinmiş gibi hisset, sonra Makarov Daniels'ı çıksın, tek kurşunla ana karakterden en önemlisini öldürüp kaçsın. Ve biz intikamımızı bile finalde alamayalım. Ne güzel final ya cidden. Ayrıca böyle bir oyunda da 60 dolar demezsin be kardeşim. Biraz insaf ya. Yani finali kötü bitiyor. Eğlenceli bile değil. Ona 60 dolar istiyorsun yani. Bu kadar da olmaz be. Kısacası oyun bana kalırsa Modern Warfare 2'ye gelmiş bir DLC vari bir oyun olmuş. Oyun demeye bile bin şahit gerekir. Almayın, aldırmayın bence efendim. Modern Warfare 3'e puanım 10 üzerinden 2. O da çok bile.